Hikaye bir adamın hayatını sorgulamasıyla başlıyor. Mezun olduktan sonra büyük bir şehirde yaklaşık 10 yıldır devam ettiği, her sabah yolcularla dolup taşan kalabalık bir trende gitmenin verdiği şok, azmin yargılandığı, sürekli daha fazla görevin verildiği ve bu yüzden ofiste geçirdiği zamanın giderek arttığı, hatta hafta sonları bile çalışmadığı zamanların nadir olduğu bir iş yerinde çalışması, hayatını gözden geçirmesine sebep oluyordu. Uyumadan önce çok sevdiği favori tarih kitabını okumaya karşı bile ilgisini kaybediyordu. Ana karakterimiz hayatının ne kadar sıkıcı olduğunu düşündü. Memleketindeki o güzel ve huzurlu hayatını özleyerek uykuya daldı. Sabah gözünü açtığında bir garip hissetti. Ellerine bakıp ne kadar küçük olduğunu, boyunun ne kadar kısaldığını fark etti. Nerede ve kimin olduğunu bilmediği bir odanın penceresinden dışarıya baktı. Gözlerinin önünde bambaşka bir dünya duruyordu. Bu sırada hizmetçilerden birisi Van adında birine sesleniyordu. Hizmetçi odaya gelip dışarısının tehlikeli olduğunu, dikkatli olması gerektiğini söyledi. Ana kahramanımız hizmetçiye kim olduğunu sordu. O anda ortamda bir kafa karışıklığı oldu. Manzaranın çok güzel olduğunu ve bahçenin devasa olduğunu söyledi. Bunu duyan hizmetçi şaşkınlıkla "Bu kadar karışık kelimeleri nereden öğrendiniz? Telaffuzunuz da çok iyi ama siz daha 2 yaşınıza yeni girdiniz" dedi. Kendi kafasından 2 yaşında mı? Ben 30'uma dayamış, şirket kölesi olmuş, tek odalı bir evde yaşayan biriyim diye düşündü. Daha sonradan ölü mü olduğunu yoksa reenkarne mi olduğunu anlamaya çalıştı. Kısa bir sessizlikten sonra burada neler oluyor diye düşündü. Bir süre düşündükten sonra buradaki hayatına ait anılarının da olduğunu fark etti. Hizmetçiye dönüp "Senin adın Til ve benim hizmetçimsin değil mi?" diye sordu. Til heyecanla "Evet, doğru" diye cevapladı. Adının Venney Fertio olduğunu biliyordu. Hizmetçisi Til "Ne kadar akıllısınız" diye överken aile fertlerinin isimlerini saymaya başladı. Babası Dük Alpha Fertio, kardeşleri ise Mercia, Yard and Kesto idi. Bilmediği tek şey ise nerede olduğu idi. Salonda yemek masasında tüm aile fertlerinin yemek yediği sahneye geçiyoruz. Herkes sessizce yemek yerken etrafında hizmetçilerin toplandığı Van sebzeleri yerken onları etkiliyordu. Sanki VIP müşterisiymiş gibi hissetti. Japonya'dayken sahip olduğu hatıralar hala dururken bu dünyada reenkarne olmuştu ve hala bu durumu özümseyebilmiş değildi. Bu gerçek değil gibi hissediyordu. Elinden gelenin en iyisini yapmaya karar verdi. Kardeşi Yard gergin duruyordu. Babası da ona bugün ne öğrendin diye sordu. Babası yemek masasında onların günlük aktivitelerini sorardı. Bu artık Fertio ailesinin bir rutiniydi. Van, asil ailelerin çocuklarına mesafeli davranmanın genel bir durum olup olmadığını düşündü. Sabahları bir şey yapmazlar, gün ortasında kılıç teknikleri öğrenir ve yaşlarına göre eğitim alırlardı.
Kesto'ya bugün ne yaptın diye sorduğunda bugün büyü çalıştım diye cevap verdi. Van bana hiç günümü sormuyor diye düşünürken babası Van diye seslendi ve bugün ne yapacağını sordu. Van ise olabilecek en iyi cevabı verebilmek adına hiçbir şey bilmediğini, bu ülkenin tarih ve kültürünü çalışacağını söyledi. Babası dahil herkes bir anlığına dona kaldılar. Sonrasında babası kahkahayı patlattı. Karısı Mira'nın son çocuğu ve şımartılmasına rağmen çocuğunun ne kadar akıllı olduğunu söyledi. Babası kendisi ve karısının da olduğu gibi güçlü bir ateş büyücüsü olduğundan eminim diye devam etti. Ve 8 yaşına geldiğinde ergenlik seremonisini dört gözle beklediğini belirtti. Büyüyle dolu bu dünyada bir kişinin hangi büyü gücüne sahip olduğu çok önemliydi. Bu dünyada 4 temel büyü vardır. Ateş, su, hava, toprak veya iyileştirme büyüsü. Ve bunlardan başka tür bir büyüye sahip olanlar da aşağılanmaya maruz kalıyordu. Babası ve kardeşleri bu temel büyülere sahipti. Van, bunlardan başka bir büyü de olsa nasıl kullanıldığına bağlı olarak gayet faydalı olabileceğini düşünüyordu. Ferto ailesi bir asil aileydi ve ülkenin ordusuna uzmanlaşmış bir askeri güce sahipti. Ayrıca ateş tipi büyücüleri de mevcuttu ki Fire en güçlü ofansif büyü türüdür. Bu dünyanın daha da gelişmiş olması gerektiğini düşündü. Hatta modern çağa yakın olmalı. Ama büyü bu dünyada çoğu şeyi kolaylaştırıyordu. Eğer yaygın bir barut kullanımı olsaydı durum çok ciddi olurdu. Şu anki mevcut silahlar kılıç, mızrak ve oklar gibi basit silahlardan oluşuyordu. Bu dünya toplamda 3 kıta ve sayısız adadan oluşuyor. Van'ın bulunduğu yer Batı Büyük Kıtasının güney kısmındaki Scuderia Krallığıydı. Kraliyet ailesi bu ülkede 300 yıldır hüküm sürmekte ve ülke sınırlarını istikrarlı bir şekilde yavaşça büyütmektedir. Şu anki kral da bu büyümeye katkısı bulunmaktadır. Asil ailelere önderlik ederek daha küçük ülkelerin topraklarını kazanmakta. Van'ın babası da bu şekilde kontluktan düklüğe terfi etti. Van, Til'e haritada bir yer göstererek buradaki tek liman bu mu diye sordu. Çünkü derin denizden geçilmesi birçok deniz yaratığı tarafından saldırıya uğrayabilirler. Direkt üstünden geçmenin zor olacağını, tabi eğer dar bir yol seçilmezse diye düşündü. Sonra Til insanlardan başka elf, cüceler ve hayvan türü ırkların olduğunu açıkladı. Fakat bunları görmenin çok nadir olduğunu, çünkü kırsal kesimde kendi kültürleriyle izole yaşıyorlar diye belirtti. Hizmetçilerden birisi Van için kullandığı kelimelerin gerçekten zor kelimeler olduğunu söyledi. Bu arada Til, Van'a kestirmek isteyip istemediğini sordu. Bunun üstüne Van, niye siz yoruldunuz mu? Çünkü ben bunlar hakkında her şeyi öğrenmek istiyorum dedi.
Van, büyü ekipmanları hakkında sorular sormaya başladı. Bazı mineral ve kristallerin mana depolayabildiğini, büyü temelli ekipmanlar olabilir diye ekledi. Büyüyü öğrendikten sonra soracağım bunları diye düşündü. Bu arada 49 yaşındaki Kahya Esparda yaklaşarak Van'a 2 yaşında olmasına rağmen basit harfleri ve sayıları öğrendiğini biliyorum ama ne kadarını hatırlıyorsun diye sordu. Esparda yıllardır babasına hizmet ediyordu ve yetenekliydi. Ama şu ana kadar hiç onunla konuşmamıştı. Bu durum Van'ı biraz terletmişti. Esparda ne kadarını hatırlıyorsun diye sorusunu tekrarladı. Korkunç diye düşündü Van. Yazmayı bilmediği için soru sorsan olmaz mı dedi. Bunun üzerine Espada sayılar olur mu diyerek 3 artı 2, 7 eksi 2 tarzı matematik soruları sordu. Van soruları bildikten sonra Esparda haftada 2 kez olmak üzere Van'ı eğiteceğini bildirdi. Bu eğitim süreci Van için tam bir cehennem oldu. Çünkü öğrettiği şeyler 2 yaşında bir çocuğa öğretilecek şeyler değildi. Esparda 2 yaşında birine göre bunları öğrenmesine şaşırdı ve Van'ın bir süper zeka olduğunu söyledi. Van artık okuma ve yazmayı öğrendiğine göre asil sistem toprak bütünleşmesi gibi birçok şeyi öğrenebileceğini düşündü. Tabi Van hala 2 yaşında olduğunu, 2 yaşındaki bir çocuğun neler yapması gerektiğini anlamaya çalışıyordu. Hatta elinde çubukla kılıç kullanmayı bile öğreniyordu. Tile düel yaptıktan sonra ona karşı kaybetti. Tabii ki bu durum diğer hizmetçilerin Tile nasıl Van Sama'yı yenmeye cüret edersin, ceza mı istiyorsun diye çıkışmalarına sebep oldu. Asil ailelere karşı böyle bir davranış bir suç olarak bakılıyordu. Til bir anda paniklemeye başladı. Van Til'in alnına yavaşça vurdu. Van'ın eğitimi 6 ay olmasına rağmen her gün kılıç teknikleri öğreniyordu. Van 5 yaşına geldiğinde genç savaşçılar diye adlandırılan öğrencilerle dövüşecek duruma gelmişti. Önceki hayatında judo ve karate gibi yakın dövüş sanatlarına katılımı olduğu için bunları kılıç teknikleriyle birleştirerek rakiplerini yeniyordu. Şövalyeler grubunun başkan yardımcısı Dee, Van'a yaklaşarak bir soru sorabilir miyim dedi. Van'a şöyle bir baktıktan sonra ellerini görebilir miyim dedi. Dee, Van'ın ellerinde hiç soyulma olmadığını fark etti. Elleri çok yumuşak ve tırnakları çok uzundu. Van, Dee'nin ne yapmaya çalıştığını anlayamadı. Dee, Van'a sen her gece kılıç çalışıyorsun ama hiç de öyle görünmüyor dedi. Van, gece kılıç çalışmadığını çünkü eğitim aldığını söyledi. Boş zamanlarımda kılıç eğitimi alıyorum ve kılıçlarla çalışmayı seviyorum dedi. Dee, Esparda'nın Van için normalden 3 kat eğitime tuttuğunu söyledi. Bunu duyan Van, o yüzden mi ben bu kadar çok ders alıyorum diye düşündü. Dee, Van'a bundan sonraki kılıç eğitimlerini ben üstleneceğim dedi. Ve bunu da gururlu bir şekilde heyecanla söyledi.
Kılıç ustası Di, Van'a bu yolda ilerlemesi gerektiğini, kılıça karşı doğal bir yeteneğinin olduğunu söyledi. Van'a vücudunun durumuna göre eğitim vermeyi önerdi ve Van'a kılıç öğreten kişinin kendisi olacağı için çok heyecanlıydı. Van hem kılıç eğitimini hem de dersleri sevdiğini söyledi. Bu yüzden ikisini de iyi bir şekilde öğrenmek istediğini söyledi. Bu durumda Dee'nin diyecek bir şey olmadığı için durumu kabullendi. Kılıç eğitimleri başladıktan sonra Van, Dee'ye nazik bir şekilde öğretmesini istedi. Ama Dee onu ölümüne eğitti. Eğitim sırasında biraz olsun dinlenmesine izin vermedi. Dinleneceği zaman bile squat yaparken dinlenmesini söyledi. Van ilk başta ne kadar tutkulu biri diye düşünürken squat açıklamasından sonra onun aslında bir salak olduğunu anladı. Til gelip her gün dövüştüğü için Van'ı övdü. Van için bu durum gerçekten zor olmasına rağmen eski yaşamını düşündüğünde aslında günlerin ne kadar eğlenceli geçtiğini fark etti. Bu tatminlik hissini önceki hayatında hiç hissetmemişti. Şu anki hayatında en iyi asil ailelerden birindeydi. Kendini bu hayattan eğlenmeye adadı. Van'ın eğitimlerinin üstünden ve süper zeka olarak görülmesinden birkaç yıl geçmişti. Chapter'ın son bölümünde siyah silüetli birinin Van'ı öldürmek isteğiyle kılıcını ona savurduğunu görüyoruz.